TİAMO Kurs Merkezimizin hazırlamış olduğu uzaktan eğitim ders programına hoş geldiniz arkadaşlar. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersinde kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, etkin vatandaşlık ünitesine geçiyoruz arkadaşlar. Etkin vatandaşlıktaki bazı kavramlarımızla devam edelim arkadaşlar. Burada önemli kavramlarımız var. Demokrasi, milli egemenlik, özgürlük, çoğulculuk, insan haklarına saygı ve katılımcılık. Baktığımızda arkadaşlar demokrasi nedir arkadaşlar? Halkın yönetimidir arkadaşlar. Demokrasi dediğiniz zaman aklınıza ne gelsin? Halkın yönetimidir arkadaşlar. Milli egemenlik ise bu demokratik ilkelerle bağlantılı olan kavramlar zaten arkadaşlar hepsi bunlar. Milletin egemenliğidir. Yani milletin yönetimidir arkadaşlar. Biz buradan buna gidiyoruz. Özgürlükçülük, özgürlük diyelim daha doğrusu arkadaşlar. Özgürlük ise seçimlerin rahat bir ortamda herkesin iradesine saygı duyularak, herkesin normal gerçek iradesini yansıtarak yaptığı yönetim şeklidir arkadaşlar. Özgürlük. Yalnız şöyle bir durum var. Özgürlük arkadaşlar başkalarına zarar verdiğimiz zaman, başkalarının hakkını gasp ettiğimiz zaman özgürlük olmaz arkadaşlar. Bunu da bilelim. Çoğulculuk ise biliyorsunuz toplumlarda herkes aynı düşünce yapısına sahip değildir. Farklı düşüncelere sahip insanların yönetime katılabilmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Çoğulculuk olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. İnsan haklarına saygıdan kastımız da şu. Yani insan onurunu zedelemeyen, insan onuruna saygı gösteren her şey arkadaşlar insan haklarına saygılı yönetim şeklinden geçmektedir arkadaşlar. Katılımcılık ise biliyorsunuz demokrasilerin uygulanabilmesi için seçimlerin olması gerekir. Katılımcılıktan kastımız da şu oluyor arkadaşlar. Bireylerin demokratik ilkelere uygun olarak seçimlere teşrif edebilmelerini biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Katılımcılık olarak ifade edeceğiz. Evet, bunları kısaca yazalım arkadaşlar. Demokrasi halkın kendi kendini yönetebilmesidir arkadaşlar. Milli egemenlik milletin iradesinin yönetime yansımasıdır arkadaşlar. Özgürlük ise kişilerin iradelerini rahatça yansıtabilmeleridir arkadaşlar. Rahatça ifade edebilmeleri diyelim. İfade edebilmeleri.
Çoğulculuk farklı düşüncelere sahip kişilerin yönetime katılabilmeleridir. Evet, insan haklarına saygılı yönetim şekli de ne diyeceğiz arkadaşlar? İnsan onuruna yakışır şekilde kişilerin yaşamlarını sürdürebilmeleridir. Evet, katılımcılık ise bireylerin düzenli aralıklarla yönetime katılmalarıdır. Evet arkadaşlar, etkin vatandaşlıktaki önemli kavramlarımız bunlardı. Şimdi gelelim yönetim şekillerine. İnsanların ortaya çıkışından itibaren arkadaşlar insanlar toplu halde yaşamaya başlamışlardır. Ve bu neler oluşturmuştur arkadaşlar? Devletler oluşturmuştur. Devletler de eski çağlardan günümüze kadar farklı yönetim şekilleriyle karşımıza gelmektedir arkadaşlar. İlk ortaya çıkan devletlerden itibaren baktığımızda yönetim anlayışı nedir arkadaşlar? Monarşidir. Monarşi tek kişinin, monark kelimesinden gelmektedir arkadaşlar. Tek kişinin yönetim anlayışıdır. Bu tek kişi ülkeyi istediği şekilde yönetebilir ve bu nedenle demokrasiye en ters düşen yönetim şekillerinden birisidir arkadaşlar. Diğer yönetim şeklimizde oligarşidir. Oligarşide burada tek bir kişi yok, yalnız seçkin bir sınıf var. Ülkede şöyle ifade edeyim size arkadaşlar. Diğer insanlardan üstün tutulan bir sınıf var. Diyorlar ki bunlar ülkeyi yönetebilecek insanlar bunlar. Baktığımızda geçmiş dönemlerde Yunan şehir devletlerinde uygulanıyor arkadaşlar. Günümüzde de dünyada baktığımızda Suriye'de uygulanan yönetim anlayışı arkadaşlar nedir? Oligarşidir.
Teokrasi arkadaşlar dini yönetime dayanan yönetim şeklidir arkadaşlar. Yani ülkedeki değiştirilemeyecek olan kurallar vardır. Çünkü dini kurallar değiştirilemez bildiğimiz üzere. Teokraside de kurallar değiştirilemez hükmündedir. Eski çağlarda baktığımızda belli bir dönem Osmanlı'nın da hani halifeliği aldığımız yani Yavuz Sultan Selim döneminden itibaren Cumhuriyet'in ilanına kadar belli bir dönem hani teokratik kuralların egemen olduğunu görüyoruz. Günümüzde de İran Devleti, İran İslam Cumhuriyeti olarak geçer arkadaşlar ve dünyanın en küçük devleti olan Roma şehrinin içinde yer alan Vatikan Devleti de teokrasiyle yönetilmektedir. Meşrutiyet ise bu yarı demokratik diyebileceğimiz bir yönetim anlayışı. Gene tek bir kişinin egemenliği var. Bunun yanında bir meclis var arkadaşlar. Bu meclis belirli olan da hani meşrutiyet yönetiminde arkadaşlar yöneticinin verdiği alan itibariyle oradan yönetime katılmaya çalışıyor. Tabii ki de bu tam manasıyla demokratik olan bir yönetim anlayışı değildir arkadaşlar. Gelelim en demokratik anlayışımız Cumhuriyet. Halkın kendi kendini yönettiği yönetim şekline biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Cumhuriyet olarak ifade edeceğiz. Evet, şimdi bunları yazalım arkadaşlar. Monarşi neydi? Tek kişinin egemenliğine dayanan yönetim şeklidir arkadaşlar. Baktığımızda bir Arap Yarımadası'nda bir devlet olan Umman monarşiyle yönetilmektedir arkadaşlar. Oligarşi ise nedir arkadaşlar? Seçkin sınıfın egemen olduğu yönetim şeklidir arkadaşlar. Eski çağlarda Yunan şehir devletleri, günümüzde Suriye oligarşi ile yönetilir. Evet, oligarşi bu şekildeydi. Teokrasi dini kurallara dayanan yönetim şeklidir arkadaşlar.
İran ve Vatikan teokrasi ile yönetilir. Evet. Meşrutiyet ne demiştik arkadaşlar? Tek kişinin yanında meclisin de yer aldığı yönetim şeklidir. Osmanlı arkadaşlar birinci meşrutiyetten yıkılıncaya kadar diyelim. Kadar meşrutiyetle yönetildi. Evet. Cumhuriyete de ne demiştik arkadaşlar? Halkın kendi kendisini yönettiği demokratik yönetim şeklidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlar Cumhuriyeti ilanı ile Türk milleti hak ettiği yönetim şekline kavuşmuştur arkadaşlar. Bu şekilde halk iradesi yönetime yansımıştır arkadaşlar ve demokratik şekilde ülkemiz o dönemden itibaren yönetilmeye başlanmıştır arkadaşlar. Yönetim şekillerimiz de monarşi, oligarşi, teokrasi, meşrutiyet ve cumhuriyet olarak arkadaşlar bu şekilde sınıflandırdık. Gelelim 3 kuvvetten bahsedeceğiz. Yani devleti oluşturan 3 kuvvet. Nedir bunlar arkadaşlar? Yasama, yürütme, yargı. Şimdi arkadaşlar baktığımızda yasama nedir arkadaşlar? Yasaların oluşturulması, yasaların çıkartılması işlemi hangi bölümde oluşturacak arkadaşlar? Yasamada oluşturacak. Yasamadan kastımız meclistir arkadaşlar. Biliyorsunuz meclis yasaları sunar. Bunu Bakanlar Kurulu'na sunuyor arkadaşlar, meclise sunuyor. Bunlar da onaylı, Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanıyor ve yasalaşıyor. Yasama süreci bu şekilde arkadaşlar. Yasamayı oluşturan kişiler kimlerdir? Parlamenterler, yani milletvekilleridir. Yürütme. Yürütme arkadaşlar Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu tarafından oluşturulan, yani onaylanma sürecine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Yürütme bölümünde yer alacak arkadaşlar. Yargı ise Yani ülke içinde çıkan problemlerin veya da parlamentodaki sıkıntıların giderildiği yargıdır arkadaşlar. Yargı ülkemizde bağımsız mahkemeler tarafından gerçekleştirilmektedir. Evet. Yasama, yasaların oluşturulduğu bölümdür arkadaşlar. Yasama işinin işlevini ülkemizde meclis yerine getirir. Meclis yerine getirmektedir. Yürütme nedir arkadaşlar? Biraz önce de söylediğim şekilde yasaların onaylandığı yerdir. Yani yasama işlevini, yani yürütme işlemini arkadaşlar kim gerçekleştirecek? Yürütmeyi Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu gerçekleştirir. Gerçi artık biliyorsunuz 2018'de yapılan değişiklikle artık arkadaşlar biz Cumhurbaşkanı demiyoruz. Başkan olarak anayasamıza geçmiş durumdadır arkadaşlar. Yargı ise ülke içinde bireyler arasında kurumlar arasında çıkan anlaşmazlıkları çözen, karara bağlayan kurumdur arkadaşlar. Yargı bağımsız mahkemeler aracılığıyla Yerine getirilir. Evet arkadaşlar. Şimdi de bu üç konumdan arkadaşlar yasamayı açalım. Yasama nedir? Bundan ayrıntılı şekilde bahsedelim arkadaşlar. Burada da bahsettiğim gibi arkadaşlar neydi? Yasama işlevi arkadaşlar meclis tarafından yerine getirilir. Şimdi bu yasaların yani oluşturulması bir aşamaya dayanıyor. Şöyle ki arkadaşlar, milletvekilleri herhangi bir konuyla ilgili çalışma yapıyorlar ve bir tane tasarruf, bir yasa oluşturuyorlar kendilerince. Bunu ne yapıyorlar arkadaşlar? Meclise sunuyorlar. Mecliste kendi içinde bu konuyla alakalı parlamenterlerden ne oluşturuyor arkadaşlar? Bir kurul oluşturuyor. Yani komisyon oluşturuyor. Meclis komisyonu diyoruz biz buna. Milletvekilleri bunu meclis komisyonuna sunuyorlar. Meclis komisyonunda yer alan milletvekilleri bunu inceliyorlar. Gerekli değişiklikleri veya önerilerini yapıyorlar. Bunu arkadaşlar meclise sunuyorlar. Mecliste örnek vermek gerekirse neyle alakalı diyelim, tarımla alakalı bir yasa oluşturulması isteniyor. Sunuluyor. Meclis bunu onaylıyor arkadaşlar. Bunu nereye gönderiyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanı'na gönderiyor. Cumhurbaşkanı'na gönderdikten sonra Cumhurbaşkanı bunu onaylıyor veya da arkadaşlar ne yapıyor arkadaşlar? Reddetme durumu da var arkadaşlar. Reddedip geri gönderebiliyor. Onayladığı durumda arkadaşlar Cumhurbaşkanı bunu onayladıktan sonra bu yasa yasalaşıyor ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra 15 gün sonra yasalaşmış oluyor. Yani şunu iyi bilelim arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse o tarımla alakalı olan kanun oluştuğu zaman, oluştuğu anda hemen yasalaşmıyor. Resmi gazetede yayınlanması gerekiyor ve 15 gün sonra yayınlanıyor arkadaşlar. Bu sürecin işlemesi bu şekilde. Yani kanun oluşturma evresi bu şekilde arkadaşlar. Bunu da hemen yazıya dökelim. Kanunların oluşma aşaması şu şekildedir. Birinci aşamada milletvekilleri yasa taslağını meclise sunar. İkinci aşamada arkadaşlar meclis komisyonu oluşturulur. Üçüncü aşamada arkadaşlar ne oluşur? Meclise sunulur. Kanun, meclis, yani o yasa taslağı arkadaşlar meclise sunuluyor arkadaşlar. Mecliste oluşturulan, daha doğrusu sunulan diyelim arkadaşlar, kanun ya da yasa Cumhurbaşkanı'na gönderilir. Gönderilir. Beşinci aşamadan sonra iki yol oluşuyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı bu kanunu reddedebilir ya da onaylayabilir. Onayladıktan sonra, onaylarsa diyelim daha doğrusu arkadaşlar, onaylarsa kanun 15 gün sonra resmi gazetede yayınlanır ve yasa oluşmuş olur arkadaşlar. Evet, bir kanunun oluşma evresi arkadaşlar bu şekilde. Milletvekilleri tarafından ilk başta taslağı oluşturuluyor. Meclis komisyonu bunu incelemek için arkadaşlar ne yapıyor? Bir komisyon oluşturuyor ve meclise sunuluyor. Meclise sunulan kanun yani yasa arkadaşlar Cumhurbaşkanı'na gönderiliyor. İki durum var arkadaşlar. Cumhurbaşkanı bunu ya reddedebilir ya da onaylayabilir arkadaşlar. Onaylandıktan sonra da bu kanun arkadaşlar resmi gazetede yayınlanıyor arkadaşlar 15 gün sonra ve kanun niteliğine kavuşmuş oluyor arkadaşlar. Evet, dersimiz bugünlük bu şekilde kalsın arkadaşlar. Kaldığımız yerden aynı şekilde yürütme ve yargıyla devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.